Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle beraber saçımı düzleştiriyoruz. Bakın arkadaşlar, önceki hali böyle. Şimdi yapacağız. Arkadaşlar şimdi Gül teyze yapıyor. Gül teyze bir şey söyleyeceğim.
Hı hı.
Saçım mesela ben bugün kıvırcık yaptım. Yarın da kıvırcık yapsam, ay neydi? Düz yaptım.
Hı hı.
Ee, yarın da düz yapsam olmuyor mu?
Olur. Hmm, Bazı saçlarda düz saç böyle daha kalıcı olurken bazılarında çok boza, bozulabiliyor. Dalgaya dönebiliyor tekrar. Bakalım sende nasıl olacak.
Hı.
O zaman ertesi gün çekimini bekliyoruz. <laughs>
Tamam. Ay çok değişik oldu.
Biraz ince alıyorum çünkü saçların dalgalı.
Evet.
Hani daha iyi sonuç alalım diye.
Su dalgası tam olarak ne demek?
Su dalgası biraz daha kalın <laughs> dalga demek sanırım.
Benimki kalın dalga mı?
Çok değil sanki.
Orta.
Hı hı.
E niye o zaman adı su ki? Değişik değil mi?
Evet. Ben de tam bir bilgiye sahip değilim. Yanlış bir şey söylemiş olmayayım. Bakarız ona. Araştıralım. Olur mu?
Tamam. Bu arada arkadaşlar e, Hamza gelince dondurma videosu yapacağız. Dondurma videosunun şu an yarısındayız.
Hamza'yı beklemek istedik değil mi? <laughs> Çok istedi çünkü.
Evet. O, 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 onu bekleme, beklerken biz de boş durmayalım dedik. Benim saçımı düzleştiriyoruz.
Yüzün gözüküyordu az kalsın. Ali Kerem'e.
Biliyorsun gizemliyiz. Şeyde Luna Park videosunda gösterecektik değil mi yüzümüzü? <laughs>
Evet, bir şey soracağım. Luna Park videosunu biz birkaç haftadır yapmıyoruz.
Evet.
Çünkü şey oldu.
Hastalıklar geldi değil mi araya?
Evet, El Kerem hastalandı. O yüzden özür dileriz. O önünü yaptık neredeyse. Ama uçları biraz hala kıvır.
Sonra geçeceğiz yine üstünden.
Evet.
En son bittikten sonra.
Arkadaşlar birazcık daha yapalım, videoyu açacağım. Arkadaşlar su dalgası böyle şey demekmiş. Kalın şey. Nasıl desem? Arkadaşlar ben videonun sonuna falan su dalgasını koyarım. Tamam mı? Ya da
Kalın dalga şeklinde.
kalın dalga şeklinde e, yazabilirsiniz. Görürsünüz. Arkadaşlar saçım böyle oldu. Çok güzel oldu. Ben bazen videoya böyle çıkabilirim. Çünkü çok güzel oldu. <laughs> Arkadaşlar şimdi Gül teyze saçıma yağ sürüyor ama saç yağı.
Saçlarımız kabarmasın diye.
Evet. Bu arada arkadaşlar şimdi Gül teyzem yağ sürsün, göstereceğiz benim saçımın arkasını. Hep kıvırcık diyor saçım, bana bir değişik geldi. Ama çok güzel oldu. Değil mi?
Evet, ben çok beğendim. Çok yakıştırdım.
Ben
Çok güzel oldu. Şimdi göstereyim.
bir şey söyleyeceğim. Hiç kimsenin saçı yani bazı kişilerin olabilir de nadir. Bence bu kadar düz oluyor.
Evet, pırasa saç diyorlar ona. Böyle dümdüz oluyor.
Çünkü mesela bak böyle düz oluyor ya arkadaşlar.
Hı hı.
İşte bu kadar düz olunca e, bence çok düz olmuyor. Yani uçlarında en azından birazcık kıvırcıklar oluyor.
Dönelim bakalım saçına. Ay, çok güzel oldu. Çok beğendim ve saçlarım çok uzunmuş. Bakalım nereye geliyormuş. <laughs> Oo, bayağı uzun. Çok güzel.
<laughs> Arkadaşlar tamam o zaman videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu arada arkadaşlar ben kardeşimle dondurma yaparken videoda videonun yani birazını çektik şimdi biz Hamza'yla. İşte ben videonun yarısında ortalarında falan böyle düz saçlı olacağım. Çok güzel. <laughs> Görüşürüz.